Evet, merhaba arkadaşlar. İpimiz ve tığımızla çantamızı örmeye başlıyoruz. Tığımız 7 numara. Şimdi başlangıçta sihirli halkamızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. 3. Zincirimi çektim, ipimi aldım, sihirli halkama batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu benim ilk ikilim oluyor. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Tekrar sihirli halkama batarak ikili trabzan yapıyorum. Sonra ipimi alıyorum, tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yani ikili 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 trabzanlarım olacak. Arada da iki zincirim olacak. İki zincirimi çektim. Yine ipimi aldım, ikili trabzanımı yapıyorum. Yine ipimi aldım, ikili trabzanımı yapıyorum. Yine iki zincir çektim. İpimi aldım, ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. Yine ipimi alıyorum, ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. İpimi aldım. Diğer ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir altıgen oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar burada. 6 tane boşluğumun olması gerekiyor. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi diğer ikili trabzanımı yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Ve burada arkadaşlar birleştiriyorum. Yani zincir çektiğim, 2 tane zincir çektiğim kısım 6 tane olacak. Toplam altıgenim olacak. Son iki zincirimi çektiğimde başlangıç noktamın tepe noktasından iplik yürütme yaparak birleştiriyorum. Arkadaki ipimi de sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Ne kadar az boşluk kalırsa şeklim o kadar güzel görünür. Sonra ipimi gevşemesin diye bu arkadan herhangi bir yerden ipimi alıyorum. Evet, sıkıştırıp güzelce bağlıyorum. Bu kısmı hallettik. Şimdi bir üst kısma geçeceğiz. Şimdi burada yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi aldım. Boşluk kısma batıyorum. İkili trabzan yapıyorum burada yine. 2 tane zincir çekiyorum. Yine boşluk kısma batıyorum arkadaşlar. Boşluk kısımlarımda hep bunu yapıyorum. 2 tane ikili trabzanım arasında 2 zincir oluyor. Yine ipimi aldım. Yandaki boş tepe noktalarına batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bir sonraki boşluğa battım. İkili trabzanımı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Yine boşluğa batıyorum arkadaşlar.
İkili trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Bu sefer yanda yaptığım iki tane ikili trabzanların tepe noktalarına batarak ilerliyorum. Yine buraya iki tane yapmıştım. Yine onların üzerine iki tane yaptım. Bir tane de boşluğa. Yani en altta iki tane ikili trabzanım vardı. Bir üst kata geldiğimde 4 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Boşluk kısımda olduğu için iki tane zincir çektim. İpimi aldım. İkili trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Tepe noktalarına batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu kısma 4 tane gelecek demiştik. Yine ipimi alıyorum. Bu sefer boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Yine boşluk kısmına batarak ikili trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Tepe noktalarına batıyorum bu sefer. Oralarda 4 tane olmasına dikkat ediyoruz. 2 katı şeklinde artacak. Yine ipimi aldım. 2 zincir çektim. İpimi aldım. Yine boşluk kısma batarak ilerliyorum. Bu sıramdaki mantık bu arkadaşlar. İkili trabzanımı yaptım. İpimi alıyorum. İkili trabzanımı yaptım. İpimi alıyorum. Bu sefer boşluğa geldim. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Başlangıç kısmına geldiğimde burada iki tane yapmıştım zaten. Bir tane boşluğa yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum ve birleştirme işlemini yapıyorum. İplik yürütme yaparak. Şimdi burada yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine ipimi alıyorum. İkili trabzanımı aynı boşluğa yapıyorum. İpimi aldım. Bundan sonra tepe noktalarına batarak gidiyorum. Evet, ipimi aldım. Sonraki tepe noktasına batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Bir sonraki yere ikili trabzan. İpimi aldım. Bir sonraki yere ikili trabzan yapıyorum. İpimi aldım. Boşluğa geldim. İkili trabzan yapıyorum. Bu sefer iki zincir çekiyorum. Evet. İpimi aldım. Yine aynı boşluğa batıyorum. İpimi aldım. Bu sefer tepe noktalarına gelecek şekilde yapıyorum. Mantığım bu arkadaşlar. Genel bitmiş hali de bu olmuş oluyor. Ve bu şekilde 10 sıra yapıyorum arkadaşlar. Bakın toplamda 10 sıra olacak şekilde yaptığımda böyle bir şekil elde ediyorum. Mantık aynı. Şimdi elimdeki o parçayı da bitirmiş oldum. Bakın 9 sıra yapmışım. Şimdi 10. sırayı tamamlayacağım.
Evet, şeklim bu şekilde olacak. Son sırayı tamamlarken de göstermek istedim. Yine boşluk tepe noktalarına ikili trabzanlarımı yaparak devam ederken boşluğa geldiğimde yine ikili trabzan yapıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Yine aynı boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Sonrakileri de o ikili trabzanların tepe noktalarına batarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. İpimi aldım. Bir sonraki tepe noktasına batıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. 10 sıra bu şekilde yapıyoruz ve bu parçadan arkadaşlar 3 tane yapıyoruz. 3 tane yaptıktan sonra çantamızın sadece orta kısımları kalıyor. Şimdi bu parçayı bitirdikten sonra orta kısımları da size göstereceğim. Evet, sıramın sonuna doğru geliyorum. Bakın burada zaten yarıdan başlamışım. İlla tepe nokta, orta boşluk noktasından başlanacak diye bir şey yok. Geldim. Şimdi bu kısımdan birleştiriyorum. Ve şeklim bitmiş oluyor. Bir tane zincirimi çekip kopartacağım. Bakın. Ve her ördükten sonra kenarları bu şekilde çektiğiniz zaman şeklimiz daha düzenli olacak. Ütülediğimizde daha daha iyi olacak. Evet, şeklimiz bu. Şimdi ben bundan 3 parça ördüm zaten. Çantamızı bu şekilde birbirine en son dikeceğiz. Evet, diğer parçam da bu. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi bu orta noktamızı da daha önce dikmiştim. Sonra bunları birbirine dikeceğiz. Ama şimdi bu orta noktayı nasıl diktim? Bundan 2 tane olacak. Şimdi ikinciyi beraber dikelim. Şimdi gene sihirli halkamı yapıyorum arkadaşlar. İpimi aldım. 1, 2, zincirimi çektim. Şimdi ikili trabzanlar şeklinde yapıyorum. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Yapacağım. Evet, üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi artık birleştireceğim. 16. 16 tane yapmış oldum. Şimdi tepe noktasından başladığım yerden birleştirdim. Arkasını yine aynı şekilde sıkabildiğim kadar sıkıyorum arkadaşlar. Ne kadar sıkabilirsem o kadar iyi ama dikkat edin ipiniz kopmasın. Sonra ördüğümüz çöp olmasın. Evet. Güzelce sıktım. Yine bunu buradan karşı taraftan bir yerden geçirip evet zincir atıp sağlamlaştırıyorum ki sonradan gevşemesin. Şimdi bir sonraki sıraya geldiğimde arkadaşlar, bir sonraki sırada da yine arttırma yaparak her tepe noktasına ikişer tane ikili trabzan yaparak bu sıramı da tamamlayacağım. İpimi alıyorum. Yandaki boşluğa geldim. Evet. Yine aynı yere batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. İpimi aldım. Yandaki boşluğa ikili trabzan. İpimi aldım. Aynı boşluğa ikili trabzan. Mantık aynı şekilde her tepe noktasına. Başlangıçta da iki zincir çekiyorum. Sonraki ikili trabzanımı o iki zincir çektiğimin dibine batmıştım. Yani 16 tane zincir çekmiştim. 32 tane de burada zincir çekmiştim diyorum. İkili trabzan yapmıştım. Bir üst sırada da yine 32 tane ikili trabzanım olmuş olacak. Ben de bu sırayı bitirip geldim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki şekle geçiyoruz. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum ve hemen aynı zincir çektiğim kısma batıyorum. Yani bir noktaya 2 tane ikili trabzan yapmış olacağım. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki değil bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. İpimi alıyorum. Yine aynı boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum.
Bu sıradaki şeklim de böyle. 2 zincir çekiyorum. Hemen sonraki değil bir sonraki, yani bir boşluk atlayarak bir sonraki boşluğa ikili trabzan yapıp aynı boşluğa batarak yine ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum, ipimi alıyorum. Bir sonraki değil daha sonraki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine ipimi aldım, ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum, ipimi alıyorum. Hemen dibindeki değil bir sonraki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine ipimi alıyorum. Aynı boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıram da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ve sıra sonuna geldim. Ne kadar çabuk yaptım gördünüz değil mi? <laughs> Yine burada birleştirmemi yapıyorum. Şimdi bir üstteki sıraya geçeceğim. Burada da şunu yapacağım. Boşluk kısmına iplik yürütme yapıyorum ki boşluk kısmından başlayayım. Şeklim öyle çünkü. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. İpimi aldım. Yine aynı boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Bir sonraki boşluğa gelip buraya da 3 tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. İpimi aldım. Yine battım. Üçüncüyü yaptım. Buradaki modelim de böyle. Zincir çektim, ipimi aldım. Bir sonraki boşluğa geldim. Buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. İpimi aldım, boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Zincirimi çektim. Bakın böyle olacak şeklim. Evet, bu sırayı da böylece bitirip gelmiş oldum. Şimdi evet, 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın tek zincirli olacak şekilde. Şöyle yapıyoruz. İpimi alıyorum. Şimdi üçlü trabzanlar yapmıştım ya, onların başlangıç ve bitiş noktalarına, yani birer zincir atlayarak. Şimdi o bir tane atladım. Üçlünün başlangıçtakine battım. 2 zincir çektim. Bir sonraki kısma battım. Bakın şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Boşlukta bir zincir vardı. Onu atladım. Üçlüdeki ilk ikili trabzanın tepesine battım. 2 zincir çektim. İpimi aldım. Bir tane tepe noktası atlayıp diğerine battım. Zincir çekiyorum. 2 tane ipimi alıyorum. Hemen dibindeki değil bir sonraki tepe noktasına batıyorum. Yani mantık şu şekilde arkadaşlar. Bakın birer tane atlayarak ilerliyorum. Evet, bu sırayı da bitirdim. Zaten kolay bitireceğiniz bir sıra.
Şimdi köşelerimi yaptığım sıraya geliyorum. Köşelerimi yaptığım sırada evet, iplik yürütme yapıyorum önce bir boşluğa. Orayı köşe olarak kabul edeceğim çünkü. İplik yürütmemi yaptım. Evet, burada ipim kopmuştu, bağladım. Evet, birleştirdim. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Aynı noktaya bir daha batıyorum. 2 tane yapmış oldum arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Aynı noktaya batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Yine aynı noktaya batıyorum. İkili trabzanımı. Aslında şöyle 3 3 6 tane ikili trabzan yapacağız burada. Sonra boşluklara ikişer trabzan yaparak devam edeceğiz. Bakın iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir falan çekmiyorum. İkişer tane ikili trabzanlarımı yaparak devam ediyorum burada. Siz şöyle yapabilirsiniz. Şimdi birbirine dikeceğimiz için bunları dikişteki sayıların eşleşmesine uygun şekilde ikili trabzanlarınızı yaparsanız diktiğimizde daha şekilli bir çantamız oluşacaktır. Şimdi ikili boşluklara ikişer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Tepe noktasına geldiğimde de bir tepe noktasına iki tane, pardon, üçer tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanların arasına da iki tane zincir çekiyorum. Unutmayın. Evet. İkili trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Boşluklara ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Tepe noktalarını da üçer tane ikili trabzan yapıp aralarına boşluk bırakacak şekilde yapıyorum. Burada da arkadaşlar 7 tane arada boşluğumuz oluyor. 8.ye geldiğimizde tepe noktası yapmış olacağız. Unutmayın. Aralarda 7 tane boşluk, 8.ler tepe noktalarımız olacak. Sayarak yapın. Şimdi şeklimizi geldik. Önce az önce gösterdiğim gibi yandaki kısımları birbirine dikeceğim. Sonra ortadaki yuvarlağı ekleyeceğim. Şimdi bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Zaten sayıları eşit gelecek. Şöyle arkadan bir yerden ipimin kopmayacağı şekilde bir kısımdan ipimi yürütüyorum. Sonra bu iki boşluğu bir araya getirerek dikme işlemine başlıyorum. Dış kısımdan dikiyorum çünkü o diktiğim modelin de gözükmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi karşılıklı gelen tepe noktalarından ipimi bu şekilde görecek şekilde dikiyorum. Bakın tam tepe noktalarından alıyorum, karşılıklı gelecek şekilde boydan boya dikiyorum. Evet. Evet. Bu dikiş modelimin de gözükmesini istiyorum. Yine tepe noktalarının karşılıklı gelecek şekilde. Modelimiz çok kolay aslında örmesi. Çok rahat bir şekilde evde yapabilirsiniz ve bir o kadar da güzel görünen bir çanta. Bakın görüntü de bu şekilde. Hoş görünüyor. Anlamadığınız bir şey olduğunda yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve cevap vereceğim. Evet, bu taraftan başlayıp diğer tarafa doğru dümdüz dikiyorum arkadaşlar. Diğer tarafı da aynı şekilde dikeceğiz. En son orta noktayı birleştireceğiz. Evet, bu tarafı diktik. Bakın görüntü ne kadar güzel. Yine aynı şekilde bu taraftan devam edeceğiz. Arkadaşlar burada benim bitişte ipim kaldığı için bu şekilde bu kısmı da böyle dikmek istedim. Evet. Diğer taraf ters olacaktı dikerken arkadaşlar. O yüzden bu tarafa doğru dikmem gerekiyordu. Bu tarafa doğru diktim. Yoksa yukarı doğru dikmek isterdim tabii ki.
Şimdi ama şöyle zaten çantayı ters çevirdiğimizde bu tarafa doğru sol tarafı üst taraf kabul edebiliriz. Şimdi bunu böyle dikiyorum. Ya bu dikme işlemini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz aslında. Bu işin en kolay kısmı. Bu sırayı da bitirdikten sonra sola doğru diğer üçgen tarafı da diğer tarafa dikip aynı şekilde birleştireceğiz. Mantık aynı, dikiş noktaları birbirine denk gelecek. Böyle sıralı bir görüntü oluşacak. Daha sonra bunu ütülediğimizde görüntü daha da hoş bir hale gelecek. Şimdi dikme işleminin artık sonuna doğru geliyoruz. Diğer kısmı ben dikip geleceğim. Diktikten sonra çantanın ağız kısmında yine böyle bir iki sıra örmek istiyorum ki çanta daha tok ve düzgün görünsün. Onu da beraber yapalım. Evet, şimdi diktim arkadaşlar ben. Görüntümüz bu şekilde oldu. Bakın şimdi dediğim gibi üstte birkaç sıra sık iğne yapmak istiyorum arkadaşlar. Çanta daha güzel görünecektir. Şimdi ipimi aldım, bir kere başladım. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın ipimi saklayarak devam ediyorum. Her tepe noktasına birer tane batarak sık iğnemizi oluşturacağız. Evet, bu şekilde. Sıra boyunca devam ediyoruz. Hem böylece aradaki dikiş iplerimizi de kaybetmiş olacağız. Evet, hemen diğer tarafa atlıyorum. Çünkü orası üçgenin iç kısmı gibi oluyor arkadaşlar. Orada fazladan zincir çekersek ön tarafta büzüşme olur. Evet, bu şekilde. Her tepe noktasına bir sık iğne gelecek şekilde devam ediyoruz.
Evet. Sık iğnemizin birinci kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi yine bir sıra daha örmek istiyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde. Yani siz burada istediğiniz kadar sık iğne örebilirsiniz. Çantanızın boyutuna ve görüntüsüne dikkat ederseniz. Ben 3 sıra sık iğne yaptım arkadaşlar bu modelimde. Çünkü markamı da üstüne dikeceğim şekilde o genişlikte olmasını istediğim için 3 sıra sık iğne yaptım. 3 sırada gayet iyi görünüyor. Evet, bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Birleşme yerine geldiğimde buradan bir zincir aldım. Şimdi buradan bir zincir atlıyorum aradakini. Sonraki zincire geçiyorum arkadaşlar. Buradaki sıkı üçgenin iç kısmı olduğu için söylemiştim daha önce. Burada bir zinciri atlayıp bir sonraki zincire geçtiğimde böyle düzgün bir görüntü elde ediyor. Buradaki zinciri atlıyorum.